Hadi bakalım, let's go. Güzel, eyvallah. O zaman bu win sevenlere gelsin. Sevip de kavuşamayanlara. Ya gerçekten win, win yerine başka bir şey aldım sanırım ben bu oyun. Kanka silah mı? <laughs> Nasıl silah çıkmıyor kanka? <laughs> Oğlum nasıl sıfır silah? Çelik yelek. Oğlum bu dünyanın en kötü loot'u mu bugün? Günlerden dünyanın en kötü loot günü. Gelecekler ya. Başlangıcı bir tutturabilsem akıp gideceğim de. Uf. Kanka sen niye üstümden üstümdesin ya? Ne yapıyorsun kanka? Bu bu arada tek değil burada. Eyvallah Resulfacım, teşekkür ederim tekrardan. Kesene bereket canım benim. Ailecek izleyin. İzleyin izleyin tabi. Buyurun. Çok güzel H S ile başladık. Ama bir tane daha adam olması lazım ya. Alt tarafta lootlanmıyor gerçi. Bilemedim şimdi. Blitz. Abi öyle nasıl bir giriş kanka? Aleykümselam. Direkt bin bitle girdi kral.
Çok teşekkür ederim Biletçim. Ay. Tutamaçtı, oydu buydu şuydu. Hiçbir şey yok. Silah bomboş. Tam kadar benzinim var ya. Yerine yeniledim. Evet evet. Sıkıntı yok. Bandajı alalım. Sonra çıkabiliriz sanırım ya. Valla okuldaki en kötü lootlardan birini attım şu anda. Ha tamam. Şu an olduk işte. Bitler aboneliğe göre çok daha fazla kar bırakıyor aynen. Yani abonelik hatta zarar gibi bir şey, öyle söyleyeyim. Twitch yerel fiyatlandırmaya geçtiğinden beri yok ya leş. Ee, Golfçum altıncı ayın kutlu olsun. Teşekkür ederiz. Kanal için çok karlı. Ya sizin için de aslında mesela sen ee, ya nasıl diyeyim? Bunları da bazı şeyleri söylemek de Twitch'te ban sebebi de ya bonuslu geliyor, öyle söyleyeyim ben sana. Böyle bir bonus var, öyle geliyor. İyidir abi. Adam yani çıkmayacak herhalde. Gördüm. Ferza, ne yapıyorsun kanka? Ferza. Yani fena başlangıç değil.
Bura boş gibi ya. Bu arabayı değiştirmemiz lazım. <clears throat> Lan oğlum Allah canını almasın, ödüm koptu lan. Yapma be oğlum. Ya bu çocuğu deliğinden nasıl çıkaracağız şimdi? Yani. Abi ya. Bu eleman tam bir camper ki abi. Nasıl çözeceğiz bunu? Çözmeyelim. Ne yapıyorsa yapsın abi, bana ne? Şaka. Baksana nereye gelmiş ama nasıl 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 acaba nasıl nasıl nasıl?
Aboneni de vurmazsın. Abone mi? Nerede? Hangisi kim? Gayet güzel. Gayet kötü. Abi Allah'ım yine aynı yerde aynı şekilde benzinim bitti ya. Ay. Oğlum harbi çok sinir bozucu bir şey şu benzin olayı oyunda. Arabada yok. Allah Allah. Bu oyun neymiş ya? Ha yine uçak uçuyor. Koş kanka. Uç kanka bana. Bunları direkt patlatacağım. Ama aa airdrop var lan. O çocuk airdrop'a geliyor ya. yüzde yüz airdrop'a geliyor. Ben seni spreye boğayım da. Oyun oynatır mıyım sanıyordun lan sana? O size bir kere olur öyle oyun. Çocuk direkt airdrop'a indi anasını satayım. Yani yok değil mi o airdrop'ta onu kimse durdurmuyor yani. Ya valla benim şey varmış. Uçağım varmış. Onunla basar gideriz. Ha durduruyor birisi. Güzel güzel fightlasın. Ona öyle kolay airdrop yok.
Çok garip ya. Bunun kim oğlum burada bunları öldüren? Fightlanır sanırım ya buralarda. Oha direkt red zone kafama düşüyor. Sızabilir miyiz acaba içine ya? Adam drone kullanıyor ya. Ay bambi bay. Evine koştum kanka. Ay sokacağım <laughs> drone'u, çek ya gözümden. Oğlum neymiş o Scar? Yanıyor. Ya bir eleman da drone'u gözüme gözüme sokuyor ya.
O çünkü sapıklardan geçilmiyor abi. Ya sapık kaynıyor ya burası. İki adım atamıyorsun. Her yer sapık. Aa, bunda da scope yok ya. Ne scope'muş arkadaş? Kaç maçtır ay, kıvranıyoruz şurada bir tane scope bulacağız diye. Ne oluyor? Vallahi buldum. Bu ne oğlum? Ne yapıyorsun kanka sen orada? Ha bu kimler ölüyor biliyor musun? Bunlar ölüyor işte. Buna koşulur ya. Dünyadan haberi yoktu bu çocuğun. Aslında çok iyi yapamadım Q P'kini ama olsun. İ- İşe yaradı. Oğlum elimde niye mini var benim ya? Bir görev falan mı var bu çocuk? Niye araba kullanıp duruyor her, her dakika?
Oğlum sen sapık mısın ya? Manyak. Bambi. Allah bilemiyorum şu an nereye gitsem açıkçası ya. Çünkü Pochinki tarafından çok fazla adam çık çıkacak. Arabayı salsam salınabilir sanırım ya araba. Ay ya sen ne yapıyorsun oğlum orada? Allah'ım ya salli ala. Oğlum siz ne kadar korkunç oyuncularsınız ya. Memur abi ne yapıyorsun güzelim? Ama kaybolmuş ya. Yani alınabilir. Neden alınmasın? Aha gördüm adamı. on kişi kalmış. Oğlum bu ne lan? Phase dört on kişi. Ne oldu oyuna? Oyun çok çok fena erimiş. Neyse buradan bir galibiyet çıkartalım o zaman. Buna başka bir daha ateş ediyordu. O da koşacak şimdi buraya doğru.
Kim sıkıyordu acaba? Hemen arkasından birisi M on ha. Hadi be. Ya ulan var ya, oturmasa öldürdüm çocuğu da. Çocuk kan, kan gölüne dönüyor sıkarken miniyle. Bir sonraki hamlemiz aşağıya doğru. Koşarımız var mı? Var olması, var olması lazım. O adamın yok ama sanırım. Bunu bekleyip vurabiliriz. Salabiliriz. Ha yok, varmış arabası. Kanka oraya geldin de adam vuracaksın sen arkamdan. Aynen kanka. <laughs> İşte öyle olmuyor ama ya. Mermim yok ama silahlarıma ihanet edemem. Bir tane mi? <laughs> Bir tane mi gerçekten o beş elli altı orada? Ne oluyor lan? Aa kanka bunu hızlı vurmamız lazım ya. Ha, öldü zaten çocuk. <laughs> Niye? Tamam go. Allah ne oluyor lan?
Ee, oğlum çok kötü çekti alana. Adam mı var lan benim arkamda? Yo. Allah çok fazla smoke lazım, onu biliyorum. Başka da bir bilgim yok bu oyun hakkında. Ara- arabaya dönelim geri. Bir ağaca vuracağız. Smoke atacağız. Şansımız varsa eğer arkalan... Oğlum ne oluyor lan? Şansımız varsa arkalanmayacağız. Tabii yani bir şey söyleyemeyeceğim çünkü her yer garip. Ölüm safe ise burada duralım. Bir taraf smoke, diğer taraf cover'lı. Yani. Aha şu çocuk. Kanka vallahi attım hepsini ya. Hayırlısı olsun. Kanka o P doksan can yakar ama ya. Dursana be. Yanıyorsun. Abi orasının patlaması gerekiyordu. Ben anlamadım orası nasıl patlamadı ya o adamın cover'ı.
Ya oğlum sen gazdasın kanka, ne yap? Adam bana kill vermemek için gaza öldü. Of. Yani. Aa, delireceğim ya. on sekizinci kill'imi alamadım. Kardeşim ya. Kardeşim benim ya. Yapıyor bu sporu ya. Vermedi, vermedi ya. Turnuva oynuyoruz bir de sanki. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bu şekilde bir oyundu. Ee, on yedi on sekiz kill olabilirdi. Ee, buna da şükür. Buna da şükür, güzel bir Erangel maçıydı. Bu arada e, aşağıdaki pubg nokta com linkinden bizi desteklemek istiyorsanız eğer bence yapın. Çünkü Twitch Prime ücretsiz G-Coin dağıtıyor. Onları da şurada göstereceğim şimdi. Böyle bakın, bunları, bu kutuların hepsi Twitch Prime'dan geliyor. Ee, bunları Twitch Prime'ı nasıl aktif edeceğinize dair bir klip var aşağıda. O klibi izleyip adımları uyguladıktan sonra hem bizi destekleyip hem de Twitch Prime'dan ücretsiz G-Coin'lere sahip olabiliyorsunuz. Böyle. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yorumları ve like'ları da bekliyoruz. <clears throat> Öldü sesim, öldü sesim.